Mathieu.
Motor.
Aksiyon.
Oyun.
Sen! <laughs> Benim küçük ailemi düş... Um, hocam pardon, bir daha başlayacağım çünkü e, aile, ailemi düşürüyor. Sen! <laughs>
Harikulade. Maşallah.
Benim küçük ailemi düşürmeye hakkın yok.
Maşallah.
Sen benim küçük ailemi düşürmeye hakkın yok. Ah, bir, bir saniye, kedimi düşünmem lazım. Bir gün fırına yanlışlıkla girmişti. Annem de fırını açmış. Neyse. Ağlayacağım. Çünkü çok seviyordum o kedimi. <laughs> Çok tatlıydı böyle. Böyle ismimi söylüyor. Ya bakma sen. Hocam. Şimdi ben şey böyle e, duvarı böyle e, yırtayım mı?
Hoca ben değilim yalnız.
Ama sen tercüme edeceksin ya.
Ah, je peux pas. Je peux pas. Euh, le cinéma, le érotique.
Kadınlığın ön planda olduğu erotizm sinemada zaten benim de haz ettiğim bir şeydir diyor. Ee, duvara diyor, çok da şey yapmasın, duvar kağıdımızın yedeği yok, yırtmadan diyor.
Tamam.
Hmm. Euh, le tempérament, condition, condition, condition.
Verelim, verelim, verelim diyor. Kendimizi.
Kendimizi verelim. <laughs> Sen benim ailemi küçük düşürmeye hakkın yok. Her şimdi sen. Değil mi hocam?
Ben seni de aileni de görmek istemiyorum. Çık git hayatımdan.
Hocam şimdi... E, hayır! Şimdi ben böyle yere düşü atayım mı kendimi böyle? O bunu söyledi ya.
Düş yavrum diyor.
Hayır! Bir de hocam böyle vurayım mı yere böyle diş diş.
Evet, geçelim kendimizden.
Hayır! Kedimi düşünüyorum yine.
Cut!
Kestik.
Ah, fantastic, mademoiselle!
Bayıldım diyor, bayıldım diyor, bravo diyor. Bravo diyor.
Bravo! Bravo! Fantastic, excellent, excellent, mademoiselle.
Bravo diyor, bayıldım diyor.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Ay çok sağ olun hocam ya, gerçekten çok tatlısınız. Ama şimdi ilk günün heyecanı da vardı ya.
Niet.
Putain, enculé, connasse, connasse, nişankü, se faire chier.
Sıfır şia, sıfır şia. Duyuyor musunuz? Şu an size yağdırıyor, yağdırıyor. Daha çok filmler çekeceğiz diyor. İlk günden yormak istemiyorum. Size güle güle diyor.
Yo, ben yorulmadım ki. Neden bitti? <laughs>
Oh, ça va, ça va bien, ça va.
Güle güle diyor.
Okey. Merci beaucoup. <laughs>
Şadan Bey.
Elinize sağlık çocuklar.
Allah'a ısmarladık efendim.
Au revoir.
Şişt, hemen buraları bizim sete çeviriyorsunuz, tamam mı? Merhaba. Hoş geldin. Oturmaz mısın? Set kurulacak, sen dinlen biraz.
Hoş geldin. Hoş bulduk. İyi ki varsınız.
İyi akşamlar.
Bunların ne işi var burada?
Yemek yemeye gelmişlerdir Vedat. Ne var?
Gelmişler de nereye gelmişler Berin? Buranın bir akşamlık hesabı onların dört aylık simit parası.
Ay Vedat başlama lütfen.
Şu utanmazlara bak. Hayır, çok merak ediyorum. Kimin parasını harcıyorlar acaba?
Kendi paraları olamaz mı?
Hayır Berin, olamaz. Kesin birini tokatlamışlardır yine.
Vedat Bey hoş geldiniz. Ne arzu edersiniz bugün?
Bunları nasıl aldınız içeri?
Vedat.
Bize biraz Chateaubriand, bir şişe de Chateauneuf de Pape kırk dokuz olsun.
Artist ya. Merak etmeyin arkadaşlar. Ben onu yapacağım biliyorum. Hadi.
İlk defa böyle bir cemiyet gördükleri nasıl belli?
Efendim bu size karşı masanın ikramı.
Hangi masa?
Şerefe.
Şimdi bu kenar mahalle serserileri benim masama şampanya gönderip oradan bana şarap mı kaldırıyorlar? Onlar da bir şişe gönder.
Efendim bu da size karşı masanın ikramı. Efendim bu da karşı masanın ikramı. Bu size karşı masanın ikinci ikramı. Efendim bu da karşı masanın size ikramı.
Ya.
Hayret ya. Efendim karşı masanın ikramı. Buyurun.
Ya.
Abi yapma. Berin ablaya gösteriş yapıyor.
Uzatmayacağım. Gel.
Hadi kalkalım. Buranın tadı kaçtı artık. Gördün değil mi hergeleleri? Benimle baş edebileceklerini zannediyorlar.
Vedat niye böyle davranıyorsun sen?
Önce o başlattı. Garson, hesap.
Efendim hesabınız ödendi.
Nasıl yani? Kim ödedi?
Az önce içki ısmarlayan beyefendi ödedi.
Evet. Aynur Hanım çalıyor telefonumuz, açalım artık.
Çalmıyor hocam.
Aynur Hanım biz onu sonradan sese...
Ring ring. Ding ding. Rrr, rrr. Aa, nereden arıyorlar?
Hmm, ne baba? Telefon?
L'hôpital de La Fontaine, le Monaco.
Monaco Devlet Hastanesi Kemik Hastalıkları Biriminden arıyorlar.
Ring ring. Alo Monaco Devlet Hastanesi.
Hayır, oradan arıyorlar. Siz kendi ev... Hanımefendi, maalesef eşinizle ilgili acı bir haber vermekle mükellefim.
Acı haber mi? Ne olur söylemeyin, söylemeyin.
Söylemek zorundayım. Siz yakını değil misiniz?
Bir saniye. Ben yakını mıyım?
Tabii karakterin eşi olmanız hasebiyle yakını oluyorsunuz.
Evet, yakınıyım ben. Söyleyebilirsiniz, evet.
Eşiniz ölümcül bir hastalığa yakalandı maalesef.
Yok bu olmadı. Bir tane daha deneyeceğim. E, yok bu da olmadı. Ama böyle bu olacak şimdi. Duyguya giremedim.
Müthiş geniş bir yelpazesi var oyunculuk.
Evet bu oldu. <laughs> E, o zaman şimdi kendimi boğuyorum.
Lütfen.
Allah'ım! Benim günahım neydi? Al bu grip canımı da kurtulayım. Fikret artık yok. E, zaten kötü bir oyuncuydu. <laughs> Onsuz bir hayat benim için yok. Kendimi boğuyorum.
Kes.
Cut!
Kestik. Ke- kestik. Aynur Hanım. Aynur Hanım.
Mademoiselle.
Aynur Hanım.
Mademoiselle.
Ay, Aynur, Aynur, aşkım.
<laughs> İnandınız. <laughs>
Bravo, bravo. Harikulade, harikulade. Teşekkür ediyoruz efendim, teşekkür ediyoruz. Bugünlük bu kadar, sizi uğurluyoruz. Çabanıza sağlık, buyurun.
Nasıl yani, hemen bitti mi yine? Ben nasıl bir başrolüm?
Mademoiselle. Oh, mademoiselle. Merde. Le Felic. Fantastique.
Sizin gibi fantastik bir aktrisle çalışmanın bedeli bu. Sizi bu kadar az görmemiz gerekiyor diyor. İyi istirahatler, yarın tam iki sahneniz var. Güzel güzel uyuyun diyor.
Merci.
Merci.
Bonjour. <laughs> Gel. Nasıl inandın ama? <laughs>
Tamam. Çabuk çabuk acele acele acele. Bizim seti bizim seti çabuk çabuk hızlı olun. Fransız sineması gibi yavaş olmayın. <laughs> Hızlı hızlı. Allah'ım ya ne kadar beceriksiz bir kadın. Ne kadar çok zaman kaybettik ya.
Bravo. Beceriksiz kadın ha? Bravo.